Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri 21 yaşında İstanbul'u fethetti. 21 yaşında. Çağ açıp çağ kapattı. 21 yaşında. Bugün bakıyorsun 21 yaşında delikanlılara, bu PlayStation'ın önünden kalkmıyorlar adamlar. Bir ufku yok. Onu bir gün ayrı konuşacağız. İstanbul'u fethetmiş. Doğu Roma'yı yıkmış. Sonra İstanbul'un her yerini camilerle süslemiş. Bu arada 21 yaşında dik atışı keşfeden, ondan önce böyle meyilli atışlar varmış. İlk dik atışı keşfeden kişi Fatih Sultan Mehmet Han. Böyle büyük bir makine mühendisi. Topkapı Sarayı'nı çizen ve yaptıran Fatih Sultan Mehmet Han. Rumeli Hisarı'nı çizen ve yaptıran Fatih Sultan Mehmet Han. Böyle de akıllı büyük bir mimar. Gördün mü 21 yaşındaki adamı? Yetiştirirsen böyle olur işte. Camileri yaptırırken tabii çok cami yaptırıyor. O zaman Bizans'ta Rumlar da var tabii, Ermeniler. Bir Rum mimara bir cami yaptırıyor. O hala cami duruyor da adını unuttum ben. Bu Rum mimar Müslümanlığa düşman olduğu için bu sütunlar var ya kubbeyi tutan, bir tanesini eksik yapıyor. Tabii oradaki işçiler Müslüman hemen sultana şikayet ediyor. Diyor ki ya Rum mimar böyle yaptı. Fatih Sultan Mehmet Han 21 yaşında. Civa gibi delikanlı. Camiye bir geliyor, bir bakıyor ki eksik. Çekiyor kılıcını, kesiyor mimarın elini. O Rum mimarın elini kesiyor. Rum mimar gidip o dönemin ilk İstanbul kadısı Hızır Efendi oraya gidip şikayet ediyor. Diyor ki padişah böyle böyle yaptı. Kadı yani hakim, şehrin başsavcısı, hakimi, öyle düşün. Diyor ki sultanı diyor hemen getirin buraya mahkemeye. Ya İstanbul'u fethetmiş adam, ne mahkemesi ya? Yürek ister değil mi? Ama İslam'ın gücünü görün. Adaletin önemini görün. Hemen kısaca bitireyim. Fatih Sultan Mehmet Han geliyor mahkemeye. O zamanki mahkemeye. Tam böyle oturacak. Bir dakika diyor. Sen diyor zanlısın. Oturamazsın. Padişaha söylüyor bunu ya. Sen diyor zanlısın, oturamazsın. Ayakta bekliyor. Soruyor işte yaptı mı bunu? Yaptı. Dönüyor Fatih'e diyor ki sen kestin mi bu adamın elini diyor. Sormadan senin böyle bir hakkın var mı? Yok. Yaptın mı? Yaptım. Kısasa kısas diyor. Padişahın eli kesilecek. Mahkemede oluyor ha bu. Rum mimar deliriyor. Şaşırıyor. Fatih Sultan Mehmet Han sıyırıyor bileğini, koyuyor. Kesin diyor. Ne yapalım? Şeriatın kestiği parmak acımaz. Kes diyor. Ondan sonra Rum mimar affediyor. Siz ne yapıyorsunuz ya diyor. Koskoca bir devlet başkanı. İstanbul'u fethetmiş. Bu adamın diyor elini benim için mi keseceksiniz diyor. Evet diyor ya, senin de için değil. İslam böyle.